Aynen kanka.
Oy!
Çok galas.
Abi Reyna çok baitliyor bizim ya.
Bir tek Jett'te long kalmıştı. Aynen böyle işte. Ben az önce Jett'te long mu kaldı dedim.
Dön diyor bana, dönüyor.
Gireyim mi? Girecekseniz.
Dön diyor.
O zaman dönelim.
Döneyim.
Mal aman. Amanın.
Bizi yaktın Killjoy.
Aynen kanka.
Killjoy! Oo! Okey.
Bu adam mı vurdun? Ne yaptın?
Evet, ölüyordum.
Arkadaşlar arkada iki kişi aldım.
Hayri Potter'a geldiniz.
Burada burada.
Are you fucking kidding me? Butonda.
Oy, Arda vur.
Arda. Helal size.
Oy, Kerem bir oynadı. Oo!
Ben 3 kill aldım ben 3 kill. Alo.
Oğlum çocuğun movement'ları görmen lazım.
Arkada. Ya siz de benim umutları görmeniz lazım.
City'ye döndük.
City bir arka.
Kerem ölürsün sizden.
Öldü. Bravo lan.
Helal be.
Bravo lan.
Uy.
Oy.
Market önü var. Öldü. Oynamalıyız, oynamalıyız. En arka.
Al kafana bomba.
Öldü.
Öldü. Gel. Öldü.
Helal beyler.
Woo! Let's go.
Arkadaşlar biz niye bu kadar iyiyiz? Ben anlamadım ki ya.
Lan çözmüyor.
Abi.
Çözmüyor lan. Yarıya kadar geldi durdu.
Buga girmiştir o. Çözerdi devam etseydi ama. Teşekkürler yine de.